Evet çocuklar, şimdi de geometrik şekillerle aslan çizelim. Aslanımızı çizmek için önce bir daire çiziyoruz. Dairemizin alt kısmına bir küçük daire daha çiziyoruz. Şimdi dairemizin içine bir, daha doğrusu iki tane yay çizdik. Ve bu yayların üstüne aslanın burnunu oluşturması için bir üçgen çiziyoruz. Aslanımızın ağzı hazır. Gözlerini yerleştirelim çocuklar. İki tane daire. İki dairenin içine gözler yapabiliriz. Şimdi biliyorsunuz aslanların yelesi olur. Aslanımızın yelesini yapacağız. Üçgenlerden yapacağız bunları çocuklar. Aynı güneşin etrafına çizdiğiniz gibi bu şekilde yelesini çizebilirsiniz. Ben şuraya iki tane de küçük kulak koymak istiyorum. Şimdi gövdesini çizeceğiz. Oturan bir aslan olsun bu. Aynı kedimiz gibi daha önce yaptığımız. Dairemizi çizdik. Şimdi ayaklarını çiziyoruz. İki tane çizgi çizdik. Bu çizgiyi ortasına bir çizgi daha çizdik. Ve patilerini yapalım. İsterseniz patilerini bu şekilde yapabilirsiniz. Son olarak aslanımızın bir de kuyruğunu çizelim. İşte size kocaman tatlı bir aslan. Aslanımızı istediğimiz renkte boyayabiliriz. Bir tane de inek resmi yapalım çocuklar. Bugünkü son çalışmamız inek resmi olsun. İneğimizi çizmek için bir daire çiziyoruz. Evet. Dairemizin alt kısmına bir daire daha çiziyoruz. Ve içine gözlerini şu şekilde yerleştirebiliriz. İki küçük daire ve gözler. İneğimiz böyle yan tarafa bakıyor olsun. İneğimizin burnunu iki küçük yay çizerek yapıyoruz. Mutlu bir inek olması için ağzını da çiziyoruz. Ve çocuklar, şimdi sıra geldi ineğimizin kulaklarına. İneğimizin kulaklarını iki küçük üçgen şeklinde yaptıktan sonra bir de boynuzlarını çiziyoruz. Şimdi gövdesini çizeceğiz. Gövde için büyük ve yayvan bir daire çiziyoruz. Ayaklarını yerleştirelim. Birer küçük dikdörtgen. Dikdörtgenin ucuna ayakları bu şekilde. Kuyruğunu çiziyoruz bu şekilde püsküllü. Ve son olarak çocuklar ineğimizin desenlerini üstüne bu şekilde yapabilirsiniz. Ve ineğimiz oldu. Kolay gelsin. İstediğiniz renklerde boyayın.